Bir zamanlar burada hayatlar yaşıyormuş, yaşanıyormuş, tamamen terk edilmiş.
Sevgili dostlar, kendimizi dağlara vurduk. Ödemiş'ten dağlara geldik. Geldiğimizde de bir köye uğradık. Bu köy Lübbey köyü. Sardes Kralı Lübbey'in oğlunun adını taşıyan bu köy zamanla yok olmuş. Burada çalışanlar, burada yaşayanlar ayrılmışlar. Çam yaylaya gitmişler, yaylalara yerleşmişler ve köy tamamen boş kalmış.
Adım Muzaffer Coşut. Ee, Lübbey Köyü e, denince Sart Kralı'nın oğlunun ismi e, Lübbe, Lüp olduğu için burası da Lübbey Köyü olarak adlandırılıyor. Terk ediliş nedeni de e, seksen üç yılına kadar burada yedi yüz kişinin yaşadığı, yüz seksen hanenin yaşadığı bir kalabalık bir köydü. Ama e, yaylası olan bir köy burası. E, Herkes e, tarım arazisi yaylada olduğu için yazları yaylaya çıkar, kışın e, buraya gelirdi. Çünkü yaylada iklimler daha sert geçerdi kışın. E, seksen üç yılına geldiğimizde artık e, yaylasına ilk önce elektrik geliyor. Elektrik gelince de e, herkes elektrik çağına kavuşunca burası gaz yağı çağı devam ediyor. E, buraya da iki bin yılında geliyor. O zaman zarfında yaylaya çıktıkları için elektrikten sonra kalıyorlar. Birer birer her, her aile azala azala günümüz şartlarına geldiğimizde artık biz sadece tek <laughs> ailenin yaşadığı bir terk edilmiş köy olarak devam ediyoruz hayatımızı.
Ama bir küçük kıvılcım yanmış. O kıvılcım ne? İşte Lübbey hatırası burada görüyorsunuz. Ninemin kahvaltı evi diyor. Bir aile geri dönmüş. Ve yeniden bu köy canlanmaya başlamış. Terk edilen köyler yavaş yavaş doluyor. Ne sayesinde? İnsanlarımız köylerine sahip çıkmaya adaylar.
İsmim Gönül Coşut. Burada ninemin kahvaltı evi işletmeye çalışıyoruz. Ee, anneannemin evini işletiyoruz. Bir de dört odalı butiğimiz var. Hayalimdeki bir şeydi. Eşimin de desteğiyle burada kahvaltı, kafe tarzında e, hizmet vermeye çalışıyoruz. E, gelen giden çok, e, turist sayısı çok. Yabancılar da çok geliyor, konaklamak için de geliyorlar. Hani böyle dolaşmaya da köyümüze çok geliyorlar.
Sizce daha fazla geriye dönen olur mu?
Ee, olur diye düşünüyorum. Yani şey, çünkü ziyaretçi sayısı çok fazla. O yüzden olacağını düşünüyorum.
Ödemiş'in virajlı yolları bizi dağlara dokuz yüz bin metre irtifaya çıkardı ve burada Suyatan diye adlandırılmış bir yere geldik. Hakkında çok söylentiler duyduk ama bilgiyi en azından en emin kaynaktan alalım dedik. Yanımda bölgenin muhtarı var. Muhtarım, önce seni bir tanıyabilir miyiz?
Ben Artıcak Muhtarı Yusuf Durmaz. Subatan'a bağlı olan mahallesi olarak geçiyor burası.
Ardıcak Köyü.
Artıcak Köyü. Subatan diye bir yer olmadığı için burası Subatan diye geçiyor.
Şu an su yok.
Su yok. E, su ne zaman geliyor? Güz dönemlerinde başlıyor gelmeye.
Başlıyor.
Geldikten sonra da aşağı yukarı Haziran'a kadar akıyor.
Yani kışın bayağı. Peki nereden başlıyor? Bu aktığı yer belli. Buraya doğru gidiyor su. Su batan dediğimiz yere.
Evet. Buradan aşağıya gidiyor direktman. Aşağıda göl olduğu söyleniyor. Kimisi diyor Sardes'te çıkıyor, kimisi Torbalı Ayrancılar'da çıkıyor suyun.
Ha, yeraltı suyu.
Evet.
Hatta bir şey duydum ben bu söylentiye göre buradan boya dökmüşler de e, ayrancılar da çıkmış gibi.
Ayrancılar'da çıkmış dediler.
Ha doğru yani, var öyle bir şey.
Doğru.
Buradaki su ta oraya kadar gidiyor.
Evet.
Peki aktığı zaman nasıl buralar şimdi? Buralarda hep yosunlar görüyoruz da buralara kadar yükseliyor mu su?
Pek yükselmiyor da onun buharı o yapıyor.
Ha, o yapıyor yosunu. Geleni gideni çok oluyor mu ziyaretçisi? Bilen gelen oluyor.
Ee, dış, dışarıdan çok gelen oluyor. Üniversiteden e, buraya bakmak için iniyorlar aşağı. Kamp kuruyorlar.
Ha, ara,
Bir hafta on gün falan kalıyorlar burada.
aşağı iniyorlar yani.
Evet.
Aa, süpermiş. Böylece su batanı da gezmiş ve görmüş olduk.